Q N B Finansinvest, Finans Bugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört. Endeksin sekiz bin yedi yüzün üzerinde kalması dip oluşumu için önemli. bist yüz endeksi haftanın ilk gününde karşılaştığı satış baskısının ardından dün de geri çekilme eğilimi gösterdi. Endeks pazartesi günü dokuz bin üç yüz seviyesinden başlayan düzeltme hareketiyle aşağı yönlü trendde hareket ediyor. dokuz bin ve sekiz bin dokuz yüz desteklerini aşağı kıran endeks sekiz bin sekiz yüz seviyesinin de altına yöneldi. Endeks günü yüzde iki virgül beş oranında düşüşle sekiz bin sekiz yüz yedi seviyesinde tamamladı. Böylece endekste kısa vadeli görünüm zayıfladı. Endeksin aynı zamanda üçgen sıkışmasının üst bölgesine doğru karşılaştığı kar satışları sonrasında formasyonun alt tarafına doğru geri çekildiğini belirtelim. Endekste sekiz bin dokuz yüz seviyesi ilk etapta direnç haline geldi. Bu seviyenin üzeri tepki alımlarının ileri taşınması ve endekste toparlanmanın gerçekleşmesi için takip edilebilir. Bir sonraki direnç seviyesi ise dokuz bine işaret ediyor. Endeksin bir önceki düşüşte dönüş gerçekleştirdiği seviye olan sekiz bin yedi yüz desteğinin üzerinde kalması önemli. sekiz bin dokuz yüz direncinin altında kaldığı sürece endeksin sekiz bin yedi yüz desteğine doğru geri çekilme riski bulunuyor olacak. sekiz bin yedi yüz desteği kısa vadeli dip oluşumunun gerçekleşmesi ve satış baskısının ileri taşınmaması için takip edilebilir. Endekste dip oluşumu gerçekleşene kadar bugün de dalgalı bir seyir yaşanabilir. Bankacılık endeksine değinecek olursak pazartesi günü güçlü bir seyir ile Ekim iki bin yirmi üçten beri oluşan üçgen şeklinde sıkışmasının üzerine yönelme eğilimi gösterdi. Ancak bankacılık endeksi bu formasyonun üzerinde kalıcı olamadı. Bankacılık endeksinde on bin dört yüz seksen destek, on bir bin ve on bir bin üç yüz doksan dört direnç haline geldi. S and P Global, A B D ile gelişmekte olan piyasalar için ikinci çeyrek ekonomik görünüm raporlarını yayımladı. Türkiye'ye ilişkin büyüme tahmini iki bin yirmi dört için yüzde iki virgül dörtten yüzde üçe ve iki bin yirmi beş için yüzde iki virgül yediden yüzde üçe yükseltildi. Yurt dışı gelişmelere baktığımızda bazı Fed yetkilileri bu yıl için faiz indirimi konusunda farklı görüşlerini paylaştı. Atlanta Fed Başkanı Bostic bu yıl yalnızca bir faiz indirimi beklerken Chicago Fed Başkanı Goolsbee ise üç faiz indirimi beklediğini ifade etti. Hatırlanacağı üzere Fed, geçtiğimiz haftaki toplantında bu yıl üç kez toplamda yetmiş beş baz puanlık faiz indirim konusundaki beklentisinde bir değişikliğe gitmemişti. Haftanın ajandasında Cuma günü A B D'de kişisel tüketim harcamaları yani P C E enflasyonu öne çıkıyor.
F E D faiz kararını verilerin seyrine göre toplantıdan toplantıya değerlendireceğinden P C E rakamları yakından takip edilecek. Diğer yandan Cuma günü A B D piyasaları kapalı olacak. Son durumda A B D borsaları geri çekilmelerde desteklerinden yeniden yukarı tepki vermeye devam ediyor. Tarihi zirve seviyelere yakın bir görünüm sergiliyor. BIST yüz için özet geçecek olursak, endekste tepki alımları ile yukarı yönlü bir başlangıç bekliyoruz. Endeks volatil bir seyir izleyebilir. dokuz bin ve sekiz bin dokuz yüz desteklerini aşağı kıran endeks sekiz bin sekiz yüzün altını test etti. Endekste sekiz bin dokuz yüz direnç haline gelirken, bu seviye tepki alımlarının gerçekleşmesi açısından öne çıkıyor. Sonraki direnç seviyesi ise dokuz binde bulunuyor. sekiz bin yedi yüz ise ana destek olarak izlenebilir. Endeksin bu seviyenin üzerinde kalması dip oluşumu için önemli. Türk lirası bonolarda ise içeride tahvil bono faizleri yükseliş gösterdi. Gösterge tahvil faizi yüzde kırk beş virgül yetmiş, on yıllık tahvil faizi ise yüzde yirmi civarında hareket ediyor. A B D tahvil faizleri yaşanan düşüşün ardından hafif yukarı tepki gösteriyor. Gösterge tahvil faizinde yüzde kırk, on yıllık tahvilde yüzde yirmi yedi virgül elli destek seviyeleri olarak izlenebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise Merkez Bankası'nın faiz artırım kararının ardından otuz iki desteğinin altına geri çekilen dolar kuru bu seviyenin üzerinde tepki denemelerinde bulunuyor. otuz ikinin üzerinde otuz iki virgül yirmi ve otuz iki virgül otuz seviyeleri direnç olarak takip edilebilir. otuz ikinin altına yönelim göstermesi halinde otuz virgül yetmiş beş önemli destek haline geldi. Euro dolar paritesinde ise bir virgül sıfır sekiz ile bir virgül sıfır dokuz bandında seyir izliyor. bir virgül sıfır sekiz desteğinin üzerinde kalma çabası gösteriyor. Paritenin bir virgül sıfır sekizin üzerinde tutunması, aşağı yönlü hareketin devam etmemesi açısından takip edilebilir. Aksi halde bir virgül sıfır yedi yüz altmış sonraki destek konumunda. bir virgül sıfır sekizin üzeri ise tepki yükselişleri için öne çıkıyor. bir virgül sıfır dokuz ise direnç seviyesidir. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.